Kaleye, kaleye, kaleye hadi. Sinan hocam. E, hocam, ho- hocam, e, hocam bakın bir şey söyleyeceğim. Hocam durun ama siz burada niye böyle yapıyorsunuz? Ay, ay, e, e,
Nisan, Nisan gerçekten inanmıyorum sana. Buraya da mı geldin ha?
a- ama hocam bir şey söyleyeceğim. Yani burada e, futbolda yani şiddete hayır yani şiddete gerek yok hocam. Gerçekten. E, bakın beni bir saniye dinleyin. Böyle olmaz ki yani futbolda. E, futbolda şey... Aa, top geliyor, top geliyor hocam. Top geliyor. Aa, gol! Gol! Gol attım! Ben gol attım! Ha, golü ben attım, golü ben attım hocam. Gördünüz mü? Ayağıma ne oturdu ha? Top böyle buz gibi kaydı gitti kaleye girdi ha.
Nisan ben sana ne diyeyim ha? Yani gerçekten ben sana ne diyeceğimi şaşırdım. Attın gol mü oldu? Gol oldu. Sayıldı mı? Sayılmadı. Neden? Çünkü sen oyuncu değilsin değil mi? Ama sen vurmasaydın ona ben vuracaktım ve yine muz gibi girecekti. Ve sayılacaktı değil mi? Değil mi Nisan? Şimdi ben sana ne yapayım? Ha? Ben sana ne yapayım Nisan? Ne yapayım ben sana? Ben sana ne yapayım Nisan ha?